Arkadaşlarım, Mustafa Oktaş'ı bilenler bilir. Ya neyse neyse, bu sefer konuşmayacağım. Ben günde 3, 4, 5, 6, 10, 20, 100 video falan atarım. Bu arada YouTuber olmak için bak. YouTuber olmak isteyenlere şimdiden söylüyorum. Özellikle Mehmet kuzenime. O YouTuber olmayı çok istiyor. Ha, tabletinizi ve telefonunuzdan ve annenizin telefonunu alıyorsunuz. Orada en kenarda, en alt, en kenarda bir şey ki o mesela annenizin adı S, Sedef hani var ya. Yani mesela Sedef atıyorum ben, benim annemin ismi Sedef, girdim oraya, adımı yazabilirim falan. Veya yazmanıza da gerek yok hatta. Yazmanıza da gerek yok. Arkadaşlar. Direkt video bir yerde bir şey var. Arkadaşlar. Bir dakika, ben bir şey yapacağım. Nasıl yapıyorduk? Neyse, nasıl yaptığımızı unuttum. Şunu kenara alalım. Bu şey yine geldi ama siz onu görmüyormuşsunuz. Ben sen görmüyormuş. Demo full aydınlık yapacağım. Arkadaşlarımız rahat görsün. Arkadaşlar, bu arada gerçekten hava çok sıcak ya. Beni zorlayan tek şey hava çok sıcak. Odamın camları kapalı. Odamın kapısı kapalı. Daraldım. Ben her videoda bunu niye elime alıyorum? Kapı çaldı bu arada. 2 dakika bekler misin? Tamam, kapı çaldı. Kapı çaldı. Beklettiğim için çok özür dilerim arkadaşlar. Arkadaşlar, yorumlara yazın lütfen. En iyi video hangisiydi? Birinci mi? İkinci mi? Üçüncü mü? Dördüncü mü? Beşinci mi? Altıncı mı? Yedinci mi? Neyse, abarttım. Kaç tane videom olduğunu bakmadım. Neyse. Arkadaşlar, herhalde olur da uzun süre böyle bir sene 3 hafta video atmasam hastayımdır. Ben çünkü her zaman hasta olduğum için nice. Ama dikkat edeceğim yani. YouTube kanalı açtıysam ama hasta olsam bile ben video atarım. Bu arada benim bir ara ölme riskim vardı kardeşimle beraber. Rotavirüs olmuştuk. Efsane falan. Çok kötüydük.
Bir ara canlı yayın açacağım arkadaşlar. Bu arada. Bu canlı yayına gelirseniz sevinirim. Ha, 100 aboneden mi ne sonra canlı yayın açacak. Mesela 50 abone, 60 aboneden sonra açarım.